yirmi dört. Depremlerin çoğalması. Depremler çoğalmadıkça, fitneler zahir olmadıkça, cinayetler çoğalmadıkça kıyamet kopmaz. Kıyamet Alametleri, sayfa yüz dokuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde depremlerin çoğalmasını ahir zaman öncesinde meydana gelecek alametlerden biri olarak ifade etmiştir. Gerçekten de yirminci yüzyılda on binlerce kişinin hayatını kaybettiği depremlerle tarihe geçti. Kobe'deki şiddetli deprem, Türkiye'de, Tayvan'da, Yunanistan'da ve Meksika'da birbiri ardınca gelen depremler ahir zamana bakan çok önemli işaretler içerir. Ümmetimde zelzeleler olur. Öyle ki bu zelzelelerde on bin, yirmi bin, otuz bin kişi ölür. Allah bu ölümü müttakilere öğüt, müminlere rahmet, kafirlere ise azap kılar. İbni Asakir, sayfa seksen bir. Barınacak evler, sizi taşıyacak hayvanlar bulamayacağınız zaman yaklaşmıştır. Çünkü evlerinizi depremler yıkacak, hayvanlarınızı yıldırımlar yakıp kömüre çevirecektir. Nuaym bin Hammad, sayfa seksen iki. İlim kalmadıkça, depremler çoğalmadıkça, zaman kısalmadıkça, fitneler zahir olmadıkça, cinayetler çoğalmadıkça kıyamet kopmaz. Buhari, sayfa yüz sekiz. Bu ümmetin sonradan gelen nesilleri, önceden gelip geçenlere çeşitli ithamlar ve bahanelerle hakaret ettiği zaman artık kızıl rüzgarları, zelzeleyi, yere batışı, hasfı veya suret değiştirmeyi, meshi veya gökten taş yağmasını, kasfi bekleyin. Tırmızi, Fiten otuz dokuz, sayfa iki bin iki yüz on bir, Kütüb-i Sitte, cilt on dört, sayfa üç yüz kırk bir.